Merve? Hala seni bıraktığım yerdesin.
Sen öyle san, sevgilimi bekliyorum. Beni Türkiye'nin en lüks mekanına götürecek. Senin asla giremeyeceğin bir yer. Benim sevgilim adam gibi adam. Herkes hürmet ediyor.
Seni ilk öptüğüm zamanı hatırlıyorum da bir çiçek yetiyordu be sana. Sen ne ara geldin bu hallere?
Yusuf bu kim?
Bu gece doluyum be güzelim. Ben sana taksi paranı vereyim de bununla gidersin eve, tamam mı?
Bu hayatta cebine hürmet ediliyorsa değil, kişiliğine hürmet ediliyorsa adamsın. Seçtiğin hürmete dikkat et.
Kardeş.
Hayırdır?
Senin derdin ne kardeş? Her önüne gelene laf sokuyorsun.
Farkındaysan sen de şu an önümdesin. Sen de delikanlı bir adama benziyorsun. Benim lafım delikanlı kılığına girip soytarılık yapanlara.
Kardeş sen delikanlılığı neye göre belirliyorsun ha?
Şu dakikaya kadar sana laf sokmadıysam tipe göre belirlemiyorum demektir. Ama belli ki senin kaşıntın gelmiş.
Kardeş!
Herkese kardeşim deme. Biri çıkar annen hızlı der. Kaldıramazsın.
Ya Aykut, merak ettiğim bir şey var, sana da soracağım.
Sor.
Sence Türk kızları mı yoksa Rus kızları mı? Kime sorsam Rus kızları diyor ya.
Hiç düşünmeden Türk kızları derim hayatım.
Oha Aykut, hemen evlenelim.
Bence de hemen evlenelim. Çünkü düşünürsen fikrim değişebilir.
Ya üf Aykut ya. Hepiniz aynısınız. Bıktım sizden.
O zaman ben sana bir soru sorayım. Türk erkeği mi yoksa İtalyan erkeği mi?
Sorun mu bu şimdi? Tabii ki de İtalyan erkeği.
<laughs> O zaman o sei così bella ma non io mia tipa. <laughs>
Ya çok tatlısın şapşik.
Bana bak kızım. Unutursak Türklüğümüzü, çekeriz gördüğümüzü. Görmediysek zulüm yüzü, sebep Türk'ün kara gözü.
Şşş, ne dansöz gibi kıvırıyorsun lan? Gel biraz adamlık öğretelim sana.
Vay kardeşim vay.
<laughs> Görüyorum da adamlık taslayan daha kendi adam olamamış.
Hayırdır lan? Mahallemize destursuz girdin. Kimin kardeşine şekil koyuyorsun? Dantel.
Kardeşim benim.
Benim kimseye şekil koyduğum falan yok ama görüyorum ki şeklim size fazlasıyla koymuş. Yine sıkıntı yok.
Siz merak etmeyin beyler, o iş bende. Şşt kardeş, senin yaptığın gider. Neydi lan?
Neydi lan? Neydi lan? Benim hoşuma gider. Bunu mu demek istedin?
Enayi kendi kendine laf soktu. Hayırdır lan, verecek cevabın yok mu kardeş?
Benim sokacak lafım çok da sizin daha koyulacak tarafınız kalmadı be. Bu arada bu taşın bile şekli varken sizinki şimdiden kaydı beyler. Oh Ya oğlum bu çocuk burada mı çalışmaya başlamış ya? Hiç de sevmiyorum abi, hemen yapışacak kesin lan. Bak ne yapalım şimdi biliyor musun? Bu çocuk masada kız varsa gelmez herhalde yani. Bir erkeğin masasında kız varsa gitmem. Senin de şu an şu saçların var, beni yanlış anlama. Kız gibi duruyor. Ama güzel, yakışıyor, yakışıyor kardeşim. Allah var, çok güzel duruyor. Sen şu benim karşıma geç. Saçlarını böyle bir sal abi. Gelmez belki masaya ya. Hadi geç geç çabuk geç.
Aykut mu lan o? Yanında da kız var be. Bir gideyim selam vereyim şunlara. Aykut kardeşim hoş geldin. Bu çayımız da hanımefendiye ikramımız olsun. Merhaba. Bu ne oğlum? Kusura bakma da ben bunu gelirken kız zannetmiştim ya.
Asıl sen kusura bakma kardeşim. Sen de oradan gelirken biz de adam geliyor zannetmiştik.
Ne bakıyorsun lan? Git seri köz getir.
İrem bu fotoğraftaki çocuk kim?
Bilmiyorum.
Ya neyi bilmiyorsun ya? İnsan tanımadığı bir çocukla fotoğraf çekilir mi?
Bilmem.
Neyi bilmem İrem, neyi bilmem, gözünü seveyim ya, sen neyi biliyorsun?
Neyi bildiğimi de bilmiyorum.
Hasbinallah ya İrem. Çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Bak onu biliyorum işte.
Ulan bildiğin tek bir şey var, onu da yanlış biliyorsun anasını satayım ya.
Ne oldu? Sinirlendin mi sen? Hadi bana kızsana. Hadi bana sövsene. Yapamazsın çünkü beni kaybetmekten korkuyorsun.
İrem, senin belki bu umursamaz tavırların beni en ağır küfürlere tahrik eder ama benim bu yüzümdeki iplemez gülüş senin gelmişini geçmişini tatmin eder.
Ne diyorsun sen ya? Terbiyesiz.
Sıkıntı yok. Sevgimin kıymetini bilmeyeni yokluğumla terbiye ederim. Tiki kız. <laughs>
Sanalda akıyorsun, çok can yakıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun?
Videolarımı izliyorsun, benden örnek alıyorsun, karşıma çıkmış bana hava atıyorsun.
Yanına kız alıyorsun, omuzları sallıyorsun. Bir dakikalık videoya ne çabuk aldanıyorsun.
İzledikçe gülüyorsun, eşe dosta söylüyorsun. Uçağımdan atlıyorsun, paraşüt açmıyorsun. Şşş. Mangal yakıyorsun, dumanında kayboluyorsun, ateşteki et pişmeden ağzını atıyorsun. Ben ayıyım diyorsun, en iyisini arıyorsun, armutu görmeden ağzını açıyorsun. Ben Mecnun'um diyorsun, Leyla'yı arıyorsun. Fatma Gül'ün aşkından yanıp tutuşuyorsun. Adnan Oktar'ı izliyorsun, kedicik istiyorsun. Hayvanat bahçesinden kekeme papağan alıyorsun. Şimdi beni dinliyorsun, sessizce gidiyorsun. Bir daha karşıma destursuz çıkmıyorsun. Naber?
Pardon, burası boş mu?
Boş boş.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Ama hala boş.
Aykut tamam ayrıldık da neden biz arkadaş kalamıyoruz?
Çünkü seni kendi hayatımda bir yere koyamıyorum. Heh, geldim kanka, hadi gidelim.
Nerede kaldın kardeşim? Yağmura kaldık senin yüzünden ya.
E ne yapacağız abi?
Koşacağız ıslanmamak için. Ne yapacağız? Koş.
E hadi gel. Ya abi ne koşması ya?
Neyse ki kafanın içinde zarar görecek bir şey yok. Hadi gidelim.
Evet, kafamın olmadığını senin arkadaşlık kurduğum gün anlamıştım zaten.
Ne yapıyorsun sen ya?
Neyse ki kafan içinde zarar görecek bir şey yok be kardeşim.
Ya işte oğlum, okulu da bitirmedin. Boş boş geziyorsun. Kimse işe de almaz artık seni.
Ne yapalım abi ya? Eşeklik ettik, düşünemedik.
Ulan çöp topla diyeceğim. Onda bile lise diploması istiyorlar. Neyse ben gidiyorum, sonra konuşuruz.
Nereye gidiyorsun?
Eve gideceğim. Malum bugün doğum günüm. Evde olmam lazım.
He, doğum günü yani. Baban da evde mi peki?
Evet.
Gitme bence.
Niye gitmeyeyim oğlum? Doğum günüm diyorum sana.
Ben de onu diyorum işte sana. Gidip de adamın hatasını yüzüne vurma. He. Öğrenemedin değil mi? İnsanların hatasını yüzüne vurmaman gerektiğini.
Oo Aykut arıyor. Versene bir işleteyim şunu ya.
Alo.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
Sensiz yapamıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Sen kimsin ya?
Tanıyamadın mı lan beni?
Yok vallahi çıkaramadım.
Daha bir yere batmadım ki, neyi çıkaramadın?
Kardeş çırpındıkça batıyorsun ama.
Hadi kim olduğumu tahmin et bakalım.
Öf, söyleyeceksen söyle be. Harbi uğraşamayacağım ha.
Uğraşma zaten. Uğraşsan da çözemezsin beni.
Kardeş sen ilk önce bir kendini tanıt bakalım da çözmeye değecek kadar adam mısın? Biz de onu görelim.
Excuse me, can I ask you a question?
Sure.
Uh, where you from?
I am from Turkey.
From Turkey, nice, okay.
Yes.
Um, how many strong countries are there in this world?
Um, three.
Which one?
America, Russia, England.
You said that you're from Turkey. Why didn't you call me Turkey as a strong country?
Because you didn't ask me the strongest country.